Minişlerle oyunlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Biz arkadaşlarımızla birlikte doğaya geldik. Şimdi salıncaklara bineceğiz. Sonra ne yapacaktık ya? Sonra Maşa'nın yanına gideceğiz. Bize resim yapmayı öğretecek. Ye, yaşasın. Haydi gidelim o zaman. Şu doğaya baksanıza ne kadar güzel ya çocuklar. Ya çocuklar baksanıza ne kadar güzel ağaçlar değil mi? Şimdi çam ağaçlarında hep beraber sallanacağız. Baksanıza şu çam ağaçlarına. Ne kadar güzel. Hadi gelin hep beraber gidelim yine arkadaşlarımızın yanına. Ay arkadaşlar, şuradan bir ses geliyor, duyuyor musunuz? Evet, sanki bir araba yaklaşıyor. Bakalım kimmiş bu gelen? Bunlar Barbie. Merhaba minişler, nasılsınız? Yes Barbie, sizin burada ne işiniz var? Biz de doğa yürüyüşüne çıkmıştık. Doğayı gezelim dedik. Aa öyle mi? Biz de şimdi salıncak kuracağız çam ağaçlarına. Gerçekten mi? Hadi hep beraber yapalım o zaman. Atlayın bakalım arabamıza. Ya süper fikir. Haydi binelim o zaman. Hop. Gel bakalım şöyle tavşan miniş. Sen de gel bakalım geyik miniş. Ya bu ay düştüm ben ya. Ay bu araba ne kadar güzelmiş. Hepimiz sığarız. Biz zaten minişiz. Sen de gel bakalım şöyle tavşan miniş. Ay ben de şöyle geleyim şöyle. Sen de gel bakalım hamster. Evet şimdi gidebiliriz. Ay ne kadar güzelmiş bu doğa ya. Şöyle gidelim. Süpermiş arabanız Barbie. Teşekkür ederiz bizi de aldığınız için. Çok beğendik. Baksanıza şu yolların güzelliğine. Ay ne kadar güzel burası ya. Aa çalılıklar varmış. Bir şey olmaz Barbie. Geçeriz biz oraları. Ay çok güzel ama bu çalılıklara da hep takılıyoruz ya. Çok güzelmiş buralar. Arkadaşlar siz de buralara gelin olur mu? Ay süper.
Evet Barbie, geldik. Burası çam ağaçları bölümü. Beraber çam ağaçlarına tırmanalım mı, ne dersiniz? Ya çok severim çam ağaçlarını. Ben de, ben de. Yaşasın. Haydi tırmanalım o zaman. Hadi bakalım. Çam ağaçlarına çıkalım. Önce ben çıkıyorum o zaman çam ağaçlarına. Şöyle. Şöyle çıkalım çıkalım. Dikkatli olmalıyız ama. Şöyle çıkalım. Ay. Ay buradan. Çok zormuş ya çam ağaçlarına çıkmak. Ay. Ay şöyle çıkalım çıkalım. Çıkalım şöyle çıkalım. Hey arkadaşlar, ben çıktım çam ağacına, siz de gelin. Ya ne kadar yükseğe çıkmış. Ben de çıkacağım, ben de. Ben de çıkacağım, hamsterın yanına gideceğim. Şöyle çıkayım. Hamster. Hamster. Nereye çıksam ben de? Sıra bende, sıra bende. Şimdi ben çıkacağım. Hop. Şöyle. Ben de çıktım. Çok güzelmiş burası ya. Nasılsın hamster? Ben de çok sevdim burayı ya. Süpermiş burası. Evet, çok güzel. Çok güzel. Hadi arkadaşlar buraya gelin. Ben de çıkacağım arkadaşlarımın yanına. Şöyle çıkayım. Ya çok güzel değil mi arkadaşlar? Çok güzel burası. Ağaca tırmanmak ne kadar güzelmiş ya. Baksanıza. Haydi Barbie'ler, siz de gelin. Haydi biz de gidelim. Çok merak ediyorum çam ağaçlarına tırmanmak nasıl bir şey. Hemen gidelim şöyle. Ben nereye oturacağım ya? Şöyle. Şöyle şuraya oturalım. Ay saçlarım da bozuldu. Saçlarım da bozuldu hep. Neyse. Önemli değil. Ya ne kadar güzelmiş bu çam ağaçlarının üstünde oturmak böyle. Çok beğendim minişler. Ben de çok beğendim. Çok güzel. Evet. Diğer Barbie nerede peki?
Buradayım. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Arkadaşlar. Evet, çok güzelmiş çam ağaçlarına tırmanmak. Bayıldım ben bu ağaçlara. Bize ne kadar güzel serinlik veriyorlar. Evet Barbie, çam ağaçları böyledir işte. Bize serinlik verir. Arkadaşlar, hep beraber salıncağa binelim mi, ne dersiniz? Ben şurada bir ip gördüm. Hey, yaşasın, çok severim. Baksanıza, benim oturduğum dal çok güzel. Çok zevkli burası ya. Akşama kadar burada durabilirim ben. Haydi o zaman. Hep beraber salıncağa gidelim arkadaşlar. Tamam Barbie. Şu ağaçta biraz daha dursa mıydık ya? Yeter arkadaşım, düşeceğiz yoksa burada yanlışlıkla. Evet, inelim bence de. Ben korkmaya başladım. Hadi inelim. Ya çok güzel bu salıncak. Vay, zıplatıyor bizi ya. Evet, ben de çok beğendim. Vay, baksanıza. Çok zevkli, hem de çam ağacına kurmuşlar. Ay, ay düşeceğim, yavaş yavaş düşeceğim ya. <laughs> Ondan da mı korkuyorsun sen tavşancık? Ya ben çok korkuyorum, hadi inelim artık. Neden korkuyorsun sen minik geyikçik? Korkuyorum işte, yeter, sallanmayalım. Şurada güzel bir salıncak vardı, ona binelim. Tamam tamam, korkma, hadi gidelim o zaman. Allah'ım ne kadar güzel bir hava. Canım da çok sıkılıyor. Keşke arkadaşlarım gelse. Hey, biz buradayız. Nasılsın Barbie? Aa, siz de ne zaman geldiniz? Sizi hiç görmemişim. Ya benim saçlarım da çok dağıldı ya. Çok dağıldı saçlarım. Olsun Barbie. Onun neyini sorun yapıyorsun? Eve gidince düzeltirsin. Evet, çok güzel burası Barbie. Evet, hoş geldiniz. Ben de diyordum ki keşke yanıma arkadaşlarım gelse. Şöyle yanınıza doğru gelebilir miyim? Elbette gelebilirsin Barbie. Biz çok severiz insanları. Teşekkür ederim. Hadi sallanalım hep beraber.
Yavaş, çok korkuyorum ya. Sen de her şeyden korkuyorsun miniş. Ama çok hızlı sallıyorsunuz. Şimdi düşeceğim. Tamam tamam, durdurduk. Tamam, durdurduk. Hadi bakalım yavaş yavaş. Hadi şimdi de yatarak sallanalım. Baksanıza şu gökyüzüne ne kadar da güzel.
Oturabilir miyim?
Evet, çok beğendim. Hamster, ne yapıyorsun sen? Şurada uslu dur bakalım. Ay, ay düşeceğim. Düşeceğim, çok korkuyorum. Çok güzel sallanıyor, ben bayıldım. Şurada bir minik bir kız var. O bizi sallıyor herhalde. Minik kız, beni tutar mısın? Düşeceğim. Teşekkür. Ay minik kız, beni bir daha kaldırır mısın? Ay, teşekkürler minik kız. Çok iyisin. Arkadaşlar, ben doğaya gelince her zaman ressam Maşa'nın yanına uğrarım. Sizi de götüreyim mi? Ya çok severim ben resimleri. Nasıl resimler yapıyor bu Maşa? Çok güzel. Hadi gelin beraber gidelim mi? Haydi gidelim o zaman. Haydi gidelim. Minişlerle oyunlar.